Şimdi de Amerika'da meyve sebze fiyatları. Portakalın tanesi bir dolar. Elmanın yarım kilosu bir altmış yedi. Şöyle bir ananas iki seksen sekiz. Kavunun tanesi üç on iki. Bu domateslerin yarım kilosu iki kırk sekiz. Muzun yarım kilosu elli sent. Limonun tanesi elli sekiz sent. Sarımsağın yarım kilosu bir elli dört. Çok büyük değil mi? Ayrıca böyle kesilmiş meyveler de satılıyor. Karpuzun kesilmiş hali sekiz dolar. Bu da dokuz dolar. Şöyle içinde dört tane olan büyük patates altı dolar. Avokadonun tanesi seksen sekiz sent. Şöyle bir meyve karışımı kesilmiş hali on üç dolar. Yeşil elmanın yarım kilosu iki yetmiş sekiz. üç tane biber üç dolar. Şöyle biberler üç on sekiz. Salatalığın tanesi bir dolar. Üzüm iki dolar. Şöyle bir çilek iki yetmiş sekiz. Şöyle havuç iki kırk dört.